Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte eFootball 2024'te online maçlar yapacağız. İnşallah hoşunuza gider. Böyle uzun videolar da atmak istiyorum. Sadece maçın önemli anlarını ve gol pozisyonlarını izleyeceksiniz. Zaten kırpacağım videoyu. Öncelikle şimdi eşleştirme yapalım bakalım. İnşallah çok uzun sürmez. Zaten çok uzun sürerse de buraları alırım. Evet, Turkuaz diye bir arkadaş geldi. Berkan Pehlivan. Arkadaşı da başarılar dileyelim. Bu şekilde bir 11 ile başlıyorum. Yedeklerimiz zaten muhteşem. Her şeyimiz muhteşem bence. Ama Luka Modric'i 11'de başlatmak istiyorum. Gücü burada düşüyor ama olsun. Ronaldo yedekte kalsın. İkinci yarı bakarız. Rakip bilgisine bakalım. Ronaldo, Haaland. Arkadaşın kadrosu da maşallah taş. Çok iyi. Tamamdır. Hadi bakalım. Hazırı verelim. Arkadaş da hazırsa oyunumuza başlayalım.
Come here in their droves, this being a fixture that has received so much coverage in the days leading up to it.
Modric. Hadi abim. Rudiger.
And it's good to see that we have a good contingent of visiting fans by the look of it too.
İnşallah arkadaş faulle oynamaz. Bir erken erken kaymaya başladı.
The atmosphere is amicable, the conditions do bring out the best in everyone, and I think we're all looking forward to a feel-good game.
Kaç abi Neymar? Aa, oyunda birazcık yavaşlık var sanki şu an.
So the orchestra tunes, the patrons take their seats, the curtain is about to rise at the Theatre of Dreams once more.
Kolu titretti arkadaş. Davies. Adamsın Şaşa Boye. Luka Modric. Boye'nin de Galatasaray'a dönme ihtimali varmış. İnşallah döner. Çok mutlu olurum.
We have already started here. Lima.
Oo, çok iyi geldi.
Haaland, and the shot!
Haaland. Kale mükemmelsin kale.
It's good run that, great timing.
Hadi abi biz hata çıkalım. Aa, o pas olmayacağını düşündüm ama yine attım salak gibi.
The pass is intercepted. Passes coming off in quick succession here.
Oo, Ronaldo. Adamsın Luka Modric. Rudiger.
Ronaldo unable to make it happen for all his good intentions.
Di Maria. Messi. Lewandowski. Tekrardan Lewandowski.
And it's Lewandowski.
Messi.
Messi. And he's intervened well there.
Ah Messi, o pas yakıştı mı sana?
It's Haaland. DiMarco cuts it out.
Messi.
Well, there is a look that says it all.
Ortada arkadaşı gördü.
A piercing stare.
Niye pas kısa kalıyor ya? Hah.
Ah, he made it look a bit predictable.
Hadi abim.
Now it's Di Maria.
Arkadaşlar bu arada yorumlarda yazabilirsiniz.
Lewandowski floats on the free kick.
Sizle de oynayabiliriz valla. Videoma konuk olursunuz.
Well, it was deliberate, it was cynical, and you have to understand the frustration of being denied a clear opportunity, but it had to be done.
Zaten çok takip eden olmadığı için direkt sizi yorumlarda bulurum. Videoma konuk olmuş olursunuz. Messi. Genelde Messi ile barajı geçemiyorum ama deneyeceğim yine.
And we have the first chance from a dead ball. Messi!
Hadi lan.
Good try. The outcome could so easily have been different.
Korner değil mi ya? Hadi ya.
He might be in.
Of.
Real chance!
Kale müthişsin kale müthiş.
Now, who's going to be first to this? Oh, terrible chance!
Hayır. İşte bu olmadı.
And the follow-up, another chance!
Olmadı. Vurdum. Ulan var ya, şansa bala yemin ederim hata savuşturduk yani ya.
Collective sigh of relief from the defence. Well, fiddles it through.
Rudiger calmly anticipates.
Modric, Messi, Modric.
Modric. Have beautifully policed that midfield.
Ya abi hata çıkamıyoruz ya. Bir şeyler yapmam lazım.
The opposition have been handcuffed.
Rudiger yapma ya. Yapma abi.
Oh, played right into his path.
Hepsi kaçtı ya. Yedik.
Shapes to shoot!
Ulan kale neler yapıyorsun sen?
Could fall kindly. Decent attempt, but not quite good.
Kale var ya şu ana kadar müthiş. Hata çıkamıyoruz kral abi ya.
Nesta.
Adamsın boya. Pası da verirsen mükemmel olacak ama rakibe değil yani bana.
Looking for the run.
Oyna Neymar'a doğru.
There will be 1 minute added time.
Neymar da çok etkisiz kaldı orada ya. Baksana abi bütün ataklar adama gidiyor.
Well played. That has snuffed out the danger.
Hadi ilk yarı bitmeden bir atak. Messi ah ulan o pas geçseydi mükemmel olurdu ve ilk yarı bitti.
Oh, that's a key interception.
Maalesef berbat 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 oynuyoruz.
And that'll be the last act of the first half.
Yani başka bir şey diyemiyorum.
Truth be told, perhaps it's not the game that many anticipated, but there is lots to be seen in it, lots to be taken from it.
Arkadaşa baksana da 8 şut çekmiş, ben bir şut ya. Şimdi şöyle yapacağım abim. Ben de çift forvete dönüyorum.
Plenty for the key figures to mull over. It remains goalless.
Tamam mı? Şöyle yapacağım bir dakika.
No goals at this stage, but certainly not devoid of action.
Nerede o? Ha, şöyle yapacağız.
It is 0-0 here at half-time.
Tamam mı abi? Çift forvete dönmüyorum daha doğrusu. Şöyle yapacağım. Modric ileridesin. Messi. Messi şöyle çekeceğim. Neymar şurada kalsın. Bu şekilde bir devam edelim ikinci yarıya. Duruma göre aklımda bir şeyler var. Şimdi değişiklik yapmayacağım. Vazgeçtim. Kaleciyi seçmeyeceğim. Bakalım kaleye mi vuracak? Ne yapacak merak ediyorum.
In the middle waiting for this.
Oradan gol olması çünkü zor.
So who's he going to be aiming for here?
Number 32, number 14, Modric.
Evet.
There's the shot!
Bence berbat vurdu ama gol de olabilirdi yani.
Really?
Hiç bence iyi vuramadı. Garip gitti top ama.
Well, even for him, that may have been a
Gol olacak gibi gitti.
Number 19,
touch ambitious.
Hadi bakalım değişiklikler
Alphonso Davies.
katkı verecek mi bakacağız.
Number 23, Cristiano Ronaldo.
Hop.
Number 5, Mane.
Rudiger. Rui.
Çok iyisin. Şaşa boy.
Sharp little ball here.
Ah ulan Mane, o pası vereydin iş tamamdı.
Snuffed that early. Used the sixth sense.
Rudiger. Kimi.
Looking for options for movement. Davies. Up towards the hour mark and still no goals. Bellingham. Kubo.
Ama Davies orada.
It's a beautiful simplicity about this contest.
Ben varım diyor ben.
Willing running on one side, dogged defence on the other.
Abi orada faul yok mu? Neyse taş bizim herhalde.
Throw in. And here's Inzaghi.
Ah ulan.
And he's heaved it away.
İnce oynamam lazım abi. İnce. Bir anda şöyle iki pasta
Cristiano Ronaldo. And still we await the first breakthrough.
savunma arkasına bak. Arkadaş denedi mesela yapamadı. Bu işi ben yaparsam gol gelir. Çok önemli değil.
That is as far as they're going to go.
İster 20 şut çeksin kaleye. Gol önemli. Vur kafayı Messi diyeceğim de vuramıyor ki.
Well, the moans and groans from the stands now are very audible. Bellingham. Son Heung-min.
He's in plenty of space here. Anthony Lopes claims it.
Offside.
Coming on to replace him is number 21, Mauro Icardi.
Engages and forces him off the ball.
Substitution.
And it's Son Heung-min. Here it is, crossed in.
Hayır. Ulan kendi kaleme atıyordum. Adam yapamadı, ben yapıyordum o işi.
Kimmich. And it's Messi.
Hadi abi.
Now Boy. And that's been intercepted.
Ay senin.
Well, that had the makings of something quite promising, but it's fizzled out into nothing.
Yine geliyor.
Well seen, saw that coming.
Döküldük. Adamsın.
Messi, that's a little off target. Giroud is onto this.
Oy pasa bak.
He's found some space. It's ended up in no man's land.
Adamsın abi. Savunmayı iyi yapıyoruz ya.
Oh, such a clever touch.
Look, this is so frustrating. Passing without any end product is just passing time.
And here's Giroud.
Don't you just love the level of intensity here? Neither is prepared to back down, and to be honest, that's how it should be.
Bu top bende.
Cristiano Ronaldo. Chance to finish.
Abi berbat vurduk ya. Hiç iyi vuramadı da kaleci salaklık yaptı.
It's loose, and there's a race for the ball.
Icardi ulan geç onu kral be. Geçip vuracaktım ya. Icardi niye geçemedin onu? Icardi'ye trip atacağız ya. Kaleyi buradan ikinci şutum. Şükür.
Well, the crowd's impatience is an indicator that they haven't quite given up on a goal just yet.
Yok abi ben PES 2021'e girdikten sonra bu oyuna girmeyeceğim ya. Vallahi billahi beni etkiliyor.
He's looking for the runner here.
Oyuna girdik şu an garip geliyor bana.
Played in deep.
Kale al kale. O kadar kurtarışlar yaptın yani abuk subuk da bir gol yeme. Beni sinir etme yani.
There's nothing more infuriating for a fan than seeing passing without penetration. They're just stuck in a rut.
Orta geldi. Süpersin savunma.
Expertly cut out, really nicely done.
Adamlar var ya ciğersiz gibi ya.
It's a little undercooked.
Her yerde anasını satayım benim adamlar.
And it's Xhaka. Oh, good ball! Oh, now here's a good battle, bicep to bicep. Granit Xhaka. Now Laimer. Messi!
Dakika 89.
Denied by an instinctive save.
Adam geldi geldi.
Is offering a wry smile.
<laughs> Atamıyor anasını satayım. Ben yani söyleyeyim arkadaş benden çok at iyi oynadı yani. Bu maç şu ana kadar o hak ediyor.
Substitutions taking place.
Ama futbol bu şimdi bilemeyiz. Şu an mesela bu atak döner gol atarım.
Message is simple, defend this with your lives.
Belli de olmaz. İnşallah da öyle olur. Ronaldo. Hadi abi. Kontra abi.
Well, both sides might have to settle for a draw here,
2 added minutes has been indicated.
Ay.
although there's still a chance for one last flip.
Yok abi top seviyor bu arkadaşı ya.
He's had a shot!
Orta vurdu. Tamam, biz atak matak yapamayız. Maç 0-0'a gitti abi.
That is doing no harm at all.
Direkt dikiyorum. Zaten 90 artı 2 oldu ya. Abi hadi bir kardeş. Allah kahretmesin.
And he can clear it away.
Adamsın kale be. Adamsın. Vallahi kale kurtardı. Yemin ederim bu maçı kale kurtardı ya.
Referee looks at his watch and blows his whistle.
Şuraya bak.
Frustration, exasperation, vexation, certainly from an attacking perspective.
11 şut 2 şutla bitirdik maçı. Savunmayı yaptık biz de. Çok şey kaldım adamın. Çözüz kaldım ya. Kadroda bir şeyler yapacağım. Evet, Galatasaraylı bir arkadaş geldi. Güzel. Hadi bakalım. İyi olan kazansın. Arkadaşa da başarılar dileyelim. Davis sen 11'desin bu sefer. Ondan sonra Dybala. Al seni abi. Messi. Messi forvettesin. Messi, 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 Messi. Ankara Messi, Ankara Messi. Ya da şöyle yapalım. Ronaldo'yu forvete çek abi. Daha iyi. Tamam mı? Mertens yedektesin. Eriksen kalsın. Tamam, savunma hattı bu şekilde. Tamam, kadron bu şekilde. Bir rakibe bir bakalım ama. Kadrosunu merak ettim. Icardi var forvette. Mertens. Courtois var kalede. Sağ tarafta Adana Demirspor'dan bir futbolcu vardı. Hadi bakalım. Ferdi'yi de gördüm orada. Yedek kulübesinde herhalde. 11'de de olabilir. Messi.
Now looking to orchestrate a counter.
O pası geçirirsen.
Most accurate pass.
Ah ulan. Geçecek gibi gidiyordu ama geçmedi.
Is off. Oh, what's he done?
Aha.
Real chance!
Abi hata yapmayacaksın.
Goal! Galatasaray!
Güzel, hatayı affetmedi. Hızlıca geçiyorum.
Has to be said.
The support all around the stadium.
Mükemmel. Messi.
Now it's Messi. Oh, super ball! And the shot!
Yuh mane be.
Oh, that was no routine save.
Vallahi küfür edeceğim ha.
Really anticipated that well, didn't he?
Kaçan gole bak ya.
And we have our very first corner.
Güzel orta. Hadi abi. Hadi lan affettir kendini. Ama vur lan. Ha? Bak affettirdin kendini, aferin. İşte bu. Az önce mal gibi pozisyonu kaçırdın, daha zorunu attın ha.
Incredible spell. They are
Güzel. 2-0 öndeyiz. Müthiş. Messi. Sal abi. Aha.
changes him with that pass. And back to the keeper they go.
Hadi abi kapacağız topu. Messi.
Oh, give it away. Tries a shot!
Abi Ronaldo kaçırma bunu ya.
Loose ball now, there's a chase on to retrieve it.
Ah ulan.
It's deflected over the line for a corner.
Hadi abi 3 geliyor. 3. Bağırın hadi aslanlar. Tribünden ses duyalım.
That's their second corner now.
Etkili bir orta sanki. Ferdi. Ulan. Ulan kontra yiyeceğiz ha.
And now a sudden chance to counter.
Boya dikkat. Aha.
Time and again they are repelled. Looking for the run.
Ulan o pası geçiremedim be Ronaldo be.
That pass isn't the best.
Eriksen.
Kimmich.
Abi az önceki maçta nasıl oynuyordu? Şu an nasıl oynuyoruz ya?
Mertens.
Nazar değdirmeyelim abi, dikkat.
Played out towards the right wing.
Tehlikeli gelmeye çalışıyorlar. Salah. Davis orada mükemmelsin abi. Eriksen. Müthişsin. Sen o pası...
Kimmich.
Ah ulan o pas geçse mükemmeldi be.
It's Mertens.
Mertens. Kanattan gelmeye çalışıyor ama Şaşa Boya ben buradayım diyor.
Oh, he did well to reach that.
Hayırdır diyor.
Headed upfield.
Whatever Happens. That's the kind of movement which raises hope.
Messi. Ah ulan hadi lan. Kıçına başına çarpıyor, önümüzde kalıyor.
He's had it nicked away.
Vur oğlum. Ulan.
Well, he certainly wasn't in the mood to take any risks.
Vuramadık. Hadi Eriksen vur kafayı koçum.
Looking for options for movement.
Hadi abi ya. İyice darlıyoruz rakibi. Üçüncü gol gelecek. Güveniyorum.
That will annoy the manager. They're making themselves too predictable here.
Hadi lan.
We've seen that early.
Hadi lan ata.
Used a certain sixth sense.
Ulan o kadar adamın arasında görüyor musun? Çıkarttı topu ya.
Half-time coming up, and little doubt as to which of the two sides is the happier.
Salah.
Kajolu.
Ya hiçbir şey yok hoca ya.
And it's Mertens.
Faul verecekti de orada. Ha verdi.
Is that a foul? Yes, the referee's given it.
Hiçbir şey yapmadım ya. Neyse hadi faul olsun. Sen de ver kral oraya. Dybala.
Oh, it's a sweet ball that.
Ronaldo'ya doğru. Ay acele ettik ya. Acele ettik ya.
Shade too heavy.
Ne gerek var abi? Niye acele ediyorsun ya? Zaten... Evet güzel, ilk yarı bitti.
And the first half is done.
2-0 öndeyiz. Sıkıntı yok. Hadi bakalım.
Some first half thoughts?
İyi oynuyoruz bence.
Well, they had their opponents reeling in that half, Peter, and the break may influence it somehow, but no holding for it.
Arkadaştan daha iyiyiz. İnşallah ikinci yarıda bu oyunu sergilemek istiyorum. Aynı kadroyla şu an artık devam ediyorum. Arkadaş herhalde önce değişiklikler bir şeyler yapacak.
Galatasaray in control at half
So that was the
Çünkü işler yolunda gitmiyor onda.
time.
Still plenty.
Hadi Maria. Karim Benzema almış lan. Benzema değil de Benzema'nın orada ne işi var?
Is pretty much the end of that.
O bir garip. For defansa mı aldın Benzema'yı? Ne yaptın lan?
Di Maria. Oh, that's fabulous.
Üstüne üstüne gitti Di Maria. Geçti ama tekrar.
Are certainly playing with an intense focus in executing their plan here.
Ah.
Plenty of appeals, but the referee is not interested.
Lan sahada sanki fazla gibi lan.
De Bruyne. It's a good ball out wide.
Muleka. Vay. Kevin De Bruyne.
It's been picked out.
Benzema.
Muleka. He has found a way through.
Muleka. Hop. Aa yapma işte bunu. Bunu yapma. Güzel adamsın dedik sen. Modric. Ver pası kral.
Just about up to 75 minutes.
Aha.
Galatasaray do have options available on the bench if they want to go. And Messi!
Kalecinin üstüne vurdum Messi ya.
It's in the half. Keep the ball and you win the game.
Çok iyi çıktık abi.
It really is that simple.
Mertens.
Now it's Di Maria. Oh, that's well spotted.
Ah lan ah. Pasları yapamıyorum ya.
De Bruyne played out to the right.
Çok iyisin.
Now it's Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo.
Going to be disappointed with that.
Davies. Durma durma talimatı verdik. Bence geri çekelim artık. Çünkü maç bitti zaten daha.
There will be 1 minute added time.
Icardi diyecek bana affedersin dalga mı geçiyorum?
Not too much to add on here, just a minute.
Bu saatte beni niye alıyorsun? Öyle diyecek. Hiç gerek yok. Çok iyisin.
Some set through. It's Cristiano!
Vur oğlum. Siu. Müthiş oldu, müthiş oldu, müthiş oldu. 90'da çaktık golü. 90 artı 1'de daha doğrusu. Ronaldo attı Ronaldo.
Three! It is surely done!
That looks like a...
Bitti.
And that's it.
Güzel. 3-0'lık net bir galibiyet aldık.
Galatasaray pretty much in utopia, imposing themselves in the manner they wanted right from the start.
Arkadaşı tebrik ediyoruz. Güzel bir maç oldu bence. Kazandık, mutluyuz. Burada da videoyu bitiriyorum dostlar.
A show all about one side's remorselessness, ruthlessness, relentlessness.
Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala destek için abone olabilirsiniz. Abone olursanız lütfen bildirimleri açın. Kanalım için önemli.
Unlucky that.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Dipping.